Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün e, Clash Royale oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra e, başka bir oyun videosu çekmeye karar verdim. Görmüş olduğunuz gibi e, bugün bu oyunu oynayacağız. Belki isterseniz Brawl Stars da çekebilirim. Yani siz bilirsiniz. Yani bugün e, Clash Royale oynayacağız dediğim gibi işte. E, Clash Royale'i tabii çok seviyorum. Böyle klana bağış atalım tabii ki de. Bu da benim e, kendi oluşturduğum destem. Görmüş olduğunuz gibi iki tane evrim var. Pekka bir de Valkyrie'nin şey evrimleri var. Bu da benim kendi oluşturduğum destem. Bugün bununla oynayacağız. Yani bu da benim envanterim. Görmüş olduğunuz gibi bütün kartlar var. Bu da benim e, ifade koleksiyonum. Görmüş olduğunuz gibi çoğunlukla bu özel olanları kullanıyorum. O yüzden böyle yaptım zaten. E, burada da benim öğelerim var. Görmüş olduğunuz gibi. Fazla ama kullanmıyorum işte. <laughs> Yani lazım olursa kullanırım. Bu da benim e, kule koleksiyonum. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü kule var. Ama benim aralarında en sevdiğim şu Clash Rama Kulesi. Onu onu aldım. Ama şu anlık şu e, Pekka ve Mega Şövalye e, sezonu gelmişti. Ondan aldım. Şu an onu kullanıyorum. Biraz birkaç el oynarız. Ondan sonra e, şu Clash Rama Kulesi'ni denerim. Sonra da bunlar da benim e, flamalarım. Görmüş olduğunuz gibi. Arada bazı da animasyon olanlar var. Onlar da e, P E S'ten alınıyordu, alınıyordu. Tabii ben de P E S'ten aldım. Görmüş olduğunuz gibi. Ama, ama bu aralarında en sevdiğim şu başsız prens. Şu anda tabii ki de onu kullanıyorum. Ee, görmüş olduğunuz gibi bu kadar yani. Benim koleksiyonum bu. Bir de destem bu. O zaman e, başlayalım. Başlamadan önce de tabii e, bunu oynayacağız. Neydi bu ya, unuttum. Ha, efsaneler yolu. Bir, bir de biraz birkaç el efsaneler yolu oynarım. Yani şu emojiyi almaya çalışıyorum. Tabii e, et, e, özel olduğu için. Bunu almaya çalışacağım ama bu videoda alamam. Yani birkaç el oynarız. Şu dört veya beşe gibi gelirim herhalde tabii kazanırsak. E, o zaman ne yapalım? Kendi destemle başlayalım o zaman. Evet. Evet, Şahit geldi. E, bol şans diyelim. Hmm, teşekkürler dedi. Emojimizi de atalım. Nasıl bir emoji atalım? Bir sürü emoji var ama neyse. <laughs> Şunu atalım. Belki üç tacı alırız. Sonuçta onda da P E S var. Bu da zaten P E S emojisi. Benim attığım. Allah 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 Allah. Pekka, hadi Pekka dur dur. Tüh, vurdu ya. Tamam. Güzel. <clears throat> Ee, havai fişekçi attı. Havai fişekçiyi keşiş ile durdurabilirim. Sonuçta keşişin özelliği e, bu atan şeyleri geri şey yapması. Mesela bu havai fişekçi keşişe attığı zaman işlemeyecek. Diyeceğim öbür tarafa gitti ya. Tüh, boşa kullandık. Neyse olsun. Hadi. Güzel. Güzel. Ee, Valkür atalım. Valkür'ün evrimini erkenden aktifleştirebiliriz. O yüzden Valkür atalım. Oo, Mega Şövalye. O zaman aha. <laughs> Hadi lan. O kuleye vurar bu arada. Bir kere vurar herhalde. Aynen. Adamın öbür kulesini aldık. Güzel. Şimdi biz öbür tarafa oynayalım diyeceğim. Allah. Dondurma. Dondurma çok sıkıntı ya. Atlama atlamalı atlamalı atladı ya. <laughs> Oklara durduralım. Evet, evrimli Pekka'mız geldi. Evrimli Mega Şövalye atarsa ben de evrimli Pekka atacağım. Evet. iki x güzel. iki kat iksir. Keşiş atalım. Direkt Pekka'ya atalım. <laughs> Onu durdurmak zor. Allah olmadı ya. Dondurma çok sıkıntı ya. Bizim de bir kuleye gidecek gibi ama eğer şu bu keşişi kullanalım. Vur hadi. Güzel. İşlemedi. Keşişin, keşişin de sevdiğim yanı o zaten. <laughs> Durdurduk onu da güzel. Direkt öbür Pekka, hatta öbür Pekka'yı da atalım. Haydi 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 haydi. <laughs> İyi oyundu. <laughs> İyi oyundu, iyi. Güzeldi. Evet, bir tık daha ilerlemiş olduk. Ee, P E S almıştım tabii. P E S ödüllü ödülümüzü de alalım. yirmi beş taş ve bin taş. Güzel. Oh, güzel güzel. Ben de bu bunu şundan alacağım. Bir de şu hareketli e, flamadan alacağım. Art tabii biliyorsunuz hareketli flama artık bedava kısmına geldi. Tabii P E S değiştirdiler. E, devam edelim. Evet. Değişik isimli biri geldi. Hiç okumaya üşendim. <laughs> Sayılı birisi işte. E, bol şans diyerek başlayalım. Direkt Mega Şövalye ile başladı. Biz hemen biz de Pekka'mızı atalım.
Oo, güzel. Güzel güzel güzel. O da onu o, oo hem P K Mega Şövalye kullanıyor. Ee, bizim, bizim bunu durdurmamız biraz zor. Ama inşallah durdururuz. Güzel. <clears throat> Oo, Goblinstein geldi. <laughs> Oo. Oh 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 lan ne vurdun ya. Dık dık. Dık dık halleder dık dık. Vur la dık dık. La helal olsun dık dık. Prensle Kara Prens çok seviyorum ya. <laughs> Valkür atalım. Oo, roket bu ne ya? Hep de yüksek şeyler kullanıyor bu da. <laughs> Mega Şövalye, Roket, P K. Evrimli Mega Şövalyesi varsa yandık. <laughs> Hmm, oo, oha ama. <laughs> Kraliyet devi de varmış. O vuracak bir kere. Aynen. Ama alırız ya. Onu hep yüksek şeyler almış. İksiri az kalır. O yüzden belki alırız diye düşünüyorum. Oho. Öldü la Pekka. Öldü. Alırsın onu. Ee, alamayacak gibi. Ha, aldı la, helal olsun. Keşişi şey yapalım. Hmm. Mesela bunu açtığım zaman keşişe vursa bile de canı çok az gidiyor yani. O gitti. Orayı aldık. Kuleyi aldık. Güzel. Bunu da durdururuz. Güzel. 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 Yine kazandık herhalde. İyi oyundu diyelim. Lan! <laughs> Oo, dıgıdık vurdu. La helal olsun dıgıdık. Adam onca şeyleri almış da yok alamadı. <laughs> Çünkü iksiri direkt bitiyor o zaman atana kadar adam. İyi oyundu yani. <laughs> Evet, bir tık daha ilerlemiş olduk.
Güzel. Şimdi hmm, siz ben şey demiştim değil mi? Bunu kullanalım. Şimdi sizin için şu Clash Rama şeyini, e, kulesini göstereyim. Nasıl olduğunu isterseniz görün. Devam edelim. Yani o, en sevdiğim bir o Pekka'lı olan kule, bir de bu Clash Rama kulesi. Cidden çok güzel ya. <laughs> O öyle oraya oklar atalım. O kuleye vurmasın. Elektrikli durduralım. Durduramadık. Vurdu. Hmm. Valkür atalım direkt şuraya ya. Hepsini alır zaten. Evet aldı. Evet. Pekka atalım bari. Tüh. <laughs> Keşke atmasaydım. <laughs> Hayda. O kule gitti ya. Yok yok. Orası gitti. <laughs> Keşke atmasaydım. Keşişi atalım. Ee, en azından havai fişekçi gibi bir şey atarsa falan durdurur belki. Ya. Yahu. Olmadı ama. Neyse biz oklarla onları durdururuz. Hadi P K. Biz de öbür tarafa aldık herhalde. İyi iyi iyi. Güzel. Keşişin özelliğini aktif edelim. <laughs> Oo, bir daha vur. Oo, bir daha vur. Oo. Helal olsun. Ama bizim de öbür e, kule gidecek gibi. Yine Valkyrie o taraftan atalım o zaman. Bu sefer pek bir erken kullanmayacağım. Oo. Oraya atalım, boşa bırak. Allah Allah. Neyse güzel güzel güzel. Keşiş atalım. Görmüş olduğunuz gibi işlemiyor. Keşişin en sevdiğim yanı da bu zaten. Okları atalım. Güzel. Evrimli Valkyrie de gelmiş oldu diyeceğim. Pekka o ana kuleye gitmiş bile, inşallah alır orayı diyeceğim. Eh, alamaz. Biraz zor. Hadi. Al. Hadi la, la alamadı neyse. Şurayı Pekka'ya atalım. En azından şey e, kulemiz gitmesin diyeceğim. Oho ne bu ya.
Neyse. <clears throat> Orayı rahat alırız ya. Direkt oraya saldırsam bizim kule gitmesin bir de. Neyse direkt saldıralım bari. At her şey ne varsa at. Hadi la la koş lan. Kişinin özelliğini basalım. Hadi dıgıdık. Helal olsun. Bir vurdu. <laughs> Aldık. İyi oyundu diyelim. Evet. Bunu da aldık. Görmüş olduğunuz gibi basamağımız altın oldu. Yani kaybetsem bile düşmeyeceğim. Oho, güzel ödülleri alalım. Evet. Öğle vakti. Ve öbür flamanımızı da alıyoruz. Namlunun ucunda. Güzel. Avcı barikatı. Güzel, bunu da almış olduk. Bu da ee, koleksiyonuma eklenmiş oldu. Şunu kullanmaya devam edeceğim. Yani niyeyse <laughs> bunda Pekka var. Ama en sevdiklerim bu Clash Royale olan, bir de şu. En, aralarında en sevdiklerim tabii. Burada da hmm, evet. Evet, çok güzel ya. <laughs> Yani bu hareketli e, flamaların bedava olması iyi oldu. E, son bir elde oynayalım. Ondan sonra bu kadarlık yeter diyelim. Tayı bin dokuz yüz yedi. Bol şans diyelim. Diyemedik. Heh. Direkt dıgıdıkla durdururuz. Dıgıdık. O biraz kuleye fazla vurar gibi ya. Evet, vurdu zaten. Valkür'ü atalım. Önden keşiş atalım. Belki şu okçu kraliçeyi e, durdurur. Güzel. O özelliğini kullandırmadan e, onu durdurmuş olduk. Tekrar atalım. Ya domuz binicisinin her zaman vurması gerekiyor mu ya? <clears throat> Hadi Pekka. Arkasına havai fişekçi atalım. Belki iskelet ordusu falan ters durdurur diye.
Evet. Hmm, Pekka gitti gibi. Hadi Pekka. Yok, vuramadı. Ee, Karadıgıdık. Karadıgıdık'ı atalım. Valkür'ü önden atalım. Oho, güzel. Dıgıdık atalım. Klasik dıgıdık. Dıgıdık. Koş dıgıdık. Hemen önden Pekka'yı atalım. La la la. Ah, iyi, bu sefer vuramadı. Haha. Ee, hadi la la la, hadi dıgıdık. Dıgıdık kuleye vur. La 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 olsun burada. Orayı aldık. Güzel. Hmm, arkadan karadıgıdı atalım. Evrimli Valkür'ümüz de geldi. Onu da atalım. <laughs> Direkt Pekka'yı at atan boş ver. Sonuçta aldık zaten. Bundan sonra çevirmesi zor zaten. Oh, iyi oyundu. <clears throat> Evet. Güzel. Bu kadarlık yeterli. Şuraya kadar gelemedim. altıya kadar geldim işte. Video bitirdikten sonra da e, şu emojiyi alırım herhalde. E, ama o zaman e, videoyu, bu videoyu burada bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.